Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan. Bugün sizlerle birlikte ilk kez Pes Mobile'da farklı bir hesap, yeni bir hesapla oynayacağım. Öncelikle şundan bahsedeyim. Bu benim yeni telefonum. Halen burada belki e, bazı şeyleri de gözüküyordur. Şimdi arkadaşlar ben e, eski telefonum duruyor. Ondan işte video çekeceğim. Bunu, bunu da kamera olarak kullanacağım. E, kamera almam gerekiyordu. E, kameralar da arkadaşlar aşırı pahalı. sekiz bin dokuz bin lira. Ben dedim ki bir tane telefon almam çok çok daha mantıklı. Hem telefon kullanışlı hem de buradan arkadaşlar diğer hesaplarım için oyunu kasabilirim diye düşündüm ve bu telefonu aldım. Bu videoya güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Bu telefon umarım bize uğur getirir ve izlenmelerimizi yükseltir. Lütfen kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Yeni telefonla ilk oyunumuz Pes Mobile, tabi ana hesabımız duruyor ama burada arkadaşlar ilk kez oynayacağız. Video ayarlarına çok kısa bir şekilde göz atalım arkadaşlar. Grafikler çerçeve hızı kaçmış? altmış F P S oynayacağız. Grafikler standart mı? Ya bir standart kalsın bakalım. Grafikler nasıl oluyormuş? Çok kısa bir şekilde bakalım. Bu benim yeni Konami I D'm. Konami I D geldi mi? Daha gelmedi galiba. Şunu okey dedik abi. Şurayı kısalım ufak ufak. Şurayı ufak ufak kısalım. Ee, umarım güzel bir içerik olur ve sizlerin de hoşuna giden bir içerik olur. Elimden geldiği kadarıyla bu tarz videolar atmaya çalışacağım. Ee, bu hesapta bol bol G P kastırıp arkadaşlar top açılımları, paket açılımları yapmaya çalışacağım. Ee, videoya dediğim gibi like atmayı unutmayınız. Bakalım eFootball Pes iki bin yirmi bir yeni hesabımızda neler yapacağız, bize ne istiyor ona bakalım çok kısa bir şekilde. Bu hesaptaki tamam tamam tamam, bu benim yeni mailim bu arada arkadaşlar da. Okey. Okey. Üzerine yaz diyelim abi. Yukarıdaki verileri okudum. Kabul et dedik. Onayla abi. Böyle yeni hesabımızda ilk videomuz olsun. Bakalım nasıl bir kadro verecek bize. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ee, heyecanlı bir şekilde bekleyişimiz sürsün. Hadi bakalım. Let's go. Oo, çok güzel. Video kalitesi ayarını yaptık biz. Standart yüksek yapsak çok kasar mı ya? sekiz F P S abi. Bir deneyelim. sekiz F P S, sekiz RAM'i var. Klasik dedik burayı abi. Seçtik. Atla. Ya atla demem lazımdı. Şurayı kısalım da bir. Bir saniye bir saniye. Eğitime girmeyeceğim ya. E hadi. Ya eğitime girmemem lazımdı. Acayip. Bu arada da istediğim gibi gitmiyor. Depar düğmesine basın diyor. Tamam. Tamam, okey. Eğitimi boş yere eğitimdeyiz ya. İlerle ilerle. İlerle abi ilerle. Artık geçelim buraları. Kadromu çok merak ediyorum. Nasıl oyuncular verecek diye bana. Şimdi burayı eğitimden çık var mı?
Atla. Atla. Okey tamam, daha önce de oyunu oynamışız abi. Ben ne diye uğraşayım ki? Ee, şimdi temel takımı seçelim demiş. Temel takımı ne yapsak ki? Diğer Avrupa takımları var. Ülke takımları var mı burada? Tamam abi, bir tane İspanya Ligi'nden Barcelona yapalım geçici bir süreliğine. Ee, lisanslı lig, lisanslı olduğu için. Kulüp sahibi adı. Ne yapalım ki? Tamam gel abi. Ayaz yapalım abi, bitti. Okey. Okey, bunu sonradan değiştirebiliriz. Yeni bir tane teknik direktör istiyor. Aramburu var ama yani bununla başlayalım. İlk Sabitini'ye bakalım nasıl bir oyun dizilimini oynuyor. Böyle başlayalım. Hadi bakalım nasıl bir oyun dizilimi olacak. Zaten bunları değiştireceğiz. Ee, ama oyuncu verdi abi bize. Bize amma da oyuncu verdi. Bakalım bu sıfırdan kadroyu nasıl güçlendirebileceğiz. yüz My Club. yüz My Club güzel. iki yüz My Club parası bize hediye edecek. Bu gerçekten çok şanslı bir şey. Gelen kutusunda hediyemiz var. Bu hediyeyi kabul edelim. Ee, tamam abi. Barcelona'nın giriş bonusu var. Tamam. Onları da kontrol edeceğiz abi tek tek. Onu da kontrol edeceğiz. Hadi deneyelim demiş. Yetenek açısından bakalım beş yıldızlıya bize ne verecek? Çok merak ediyorum. Rastgele basacağım arkadaşlar. Zaten kötü oyuncu da verebilir. Ki bana, bana göre en iyi ihtimalle ufak ufak bir şey verebilir diye düşünüyorum. İspanya'ya gittik. Muhtemelen gümüş top verecektir ki. Çünkü o kadar ihtimal arasından gümüş top vereceğini zannediyordum. Ve Rüküye verdi ki güçlendirilebilir yüksek bir oyuncu o. Okey dedik abi. Bir forvete ihtiyacım olduğu için temsilci kısmına gideceğiz. Ee, burayla anlaşacağız. Bir, bir şey diyeceğim. Tamam. Forvet'i ücretsizi şuradan deneyelim. Belki daha iyi oyuncu verir diye düşünüyorum. Tek bir tane galiba ücretsiz top açma hakkımız var. Şu masanın gıcırtısı var ya, beni sinir etti. Şu masanın gıcırtısı beni sinir etti. Oo, çok kötü oyuncu vardı. Acayip kötü oyuncu vardı. Kasper Dolberg, Vidra ve S L A'da Mikel verdi. Aslında tamam. Artık bundan sonrası yirmi beş bin G P ile tamamlanıyor arkadaşlar. O da ilginç. Kulüp evine gittiğimiz zaman kadromuzu düzenleyelim ufak ufak. Tabii ki de yeni oyuncular geldi. Yeni oyuncular geldiği için bunları kullanacak. Kasper Dolberg oynasın. Daha güçlü olduğunu düşünüyorum. S F postunda oyuncularım hala var. Göbekte seni oynatacağım. E, dost olarak gözüküyor ama S L A'ya seni. E, S F'ye de seni alayım. E, bakalım bu kadroyu kaç günde ne hale getirebileceğiz. E, farklı hesap almayı düşünmüyorum arkadaşlar. Burayı oyuncu pozisyonlarına göbek yapacağım. Daha olduğunu, daha iyi olduğunu düşünerekten. Onun dışında bir şey var mı ekleyebileceğimiz? Kulüp evinde tamam. Oyuncu dönüştürü. Bir tane kötü oyuncu görürsem bunu dönüştüreceğim abi. Böyle çok çerçöp bir şey görebilirsem ee, dönüştürmeyi düşünüyorum. Ama yok, kalecide Mayor var. Bir sürü gereksiz gereksiz var ya. Burayla şimdilik uğraşmayalım.
Burayla şimdilik uğraşmayalım. Hemen gidelim abi. Bakalım ilk oyuncularımız etkinlik modundaki ilk kariyer maçımız Superstar Challenge'da bir gole bize buradan yaklaşık. Oo, Black Ball veriyor. Hadi bakalım. Yeni hesabımıza bakalım neler verecek. Bu arada video kalitesini bilmiyorum. Ee, bu benim dokuz Pro'dan çekiyorum. Umarım video kalitesi hoşuma gitmiştir. İlk kadromuz, ilk mücadelemiz. Bakalım bizlere e, nasıl bir oyun sürdürecek ve bunda ilk oyunum. Bunu da çok merak ediyorum da bunu alt tarafı kaldırmam lazım ya. Grafikler çok yüksekse arkadaşlar ekran kaydıyla beraber onu e, standartize hale getirebilirim. Oyun performansını gerçekten bilmiyorum. Bu arada bir dakika. Hmm, genel ayarlara gireyim abi. Hayır hayır hayır, hayır. Bu, kamera ayarlarına gireyim. E, dinamik geniş. Ben geniş oynamayı seviyorum ya arkadaşlar. Bazıları farklı farklı oynuyor da ben Kasper Dolberg. Kasmaması için Vidra. Tabii video kalite, video şeyinde olduğu için Vidra iyi ortaladı diyecek. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şu ortalarda var ya, ne zaman şu çubukla uzatsam istediğim verimi elde edemiyorum. Bu benim canımı sıkıyor. Bir de oyun performansını telefonun Samsung ama çok da beğenmedim açıkçası. Yani eğer hoşuma gitmezse belki farklı bir şey de alabilirim, bilmiyorum. Şu an için galiba şey de yok. Ama dediğim gibi arkadaşlar video şeyinde olduğum için, videoda olduğum için ondan da kaynaklı olabilir. Out. Hani videoda bazen aynı problemi yaşatırabiliyor. Bu arada en iyi oyuncuda mı oynuyoruz biz bilmiyorum ama ee, bir gol atmam lazım. Campbell iyi ortaladı. Gene uzun Vasili. Michael. Bittencourt. Bittencourt. Hayır ya, amatör herhalde. Föyler. Şimdi pası Kasper Dolberg'e. Dolberg. Kasper, Dolberg, Michael. Hadi. Ya. Top bizde. Joao Campbell. Füller. Bu kimle oynuyorduk ya? Crystal Boys mu? Neydi? Öyle bir takımla oynuyorduk. Phil. Bu arada ben video grafik ayarımı altmış F P S'e düşük mü yapmam lazım? Ne yapmam lazım bilmiyorum ama çok yüksek biraz e, Mobizen'le birlikte kasıyor gibi. En azından şu dakika itibariyle öyle gösteriyor. Eriksson. Ve alışmamışım arka telefon tutuşu vesaire her şey farklı olduğu için e, biraz daha inçi büyük gibi. Inç diyeyim, inç işte artık her neyse. Lassier. Pası Campbell'a. Campbell ilk golü yedik mi? Bittencourt. Şimdi uzun bir pas Vidra'ya. Vidra. Ondan Kasper Dolberg'e. Dolberg. Dolberg. Vidra'ya doğru. Vidra. Gidersin. Çek.
Çok güzel. Gyorza'ya. Gyorza ortaladı. Dolberg. Nasıl ama? Nasıl ama Dolberg? Mihail, Vasili. Top rahat bir şekilde bizde olması lazım. Rüküye büyük. Ondan Hetike. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben bu kadroyu bir günde falan çok iyi yere getirtirim ya. Kasper Dolberg olmadı. Borges. Buradaki e, Michael'a paralarımı harcamayacağım bu arada. Michael'a paraları kalsın. Onlara hiçbir şekilde dokunuş yapmayı düşünmüyorum. Las Lassiter mi? Değişik bir oyuncu ismi. Uuu, Joe Campbell. Yani iyi pozisyonda. Şöyle kamera falan bakıyorum arkadaşlar. Acaba e, görüntü kalitesi nasıl ama fena durmuyor gibi. Pozisyon değişimini yaptık. Ekran değiştirdik. Ee, biraz daha yakınlaşmalarını istiyorum oyun kurmam için. Erikson. Abi telefon çok ısınıyor ya. Acayip ısınıyor. Vitra. Güzel pas. Gyorza'ya doğru. Gyorza. Hadi Gyorza. Biraz önce denedik ama aynısını yapamadık. Calvo. İşte oyuncuların uyumluluğundan tutun aşinalığına işte her şeyine kadar aynı şeyden bahsediyoruz bu arada. Bittencourt. Ee, özellikleri de şu an için düşük olduğu için beni açıkçası pek tatmin etmiyor. Bittencourt pasını aktardı Mikael'e. Mikael. Michael diyelim. Mikael. Değişik bir isim oldu. Joel Campbell. Campbell rahat bir şekilde bizde. Vasili topları en azından eritmeyi başarıyorum ya. Heitik. Güzel pas. Vidra'ya. Çok güzel. Hadi Gyorza. Bu sefer golü getir. Gyorza ortaladı. Kasper. Dolberg mi Castagni mi? O gol gelmedi. Gyorza'ya doğru. Gyorza ilk şutu bir türlü ilk yarı itibariyle atamadık. Yani ee, şutumuz yok. Bir şey değil mi? Telefon acayip ısınıyor. Gerçekten acayip ısınıyor. Ee, telefon acayip ısınıyor. Buna bir şeyler yapmamız şart. Vidra. Pası. Castagne. Vidra. Dolberg. Pası. Tekrardan Vidra'ya. Sezonun ilk golü mü? Korner. İlk golü çok ama çok çok yarar. Şarjına bakıyorum. Şarjı da çok erken tüketiyor arkadaşlar. Yani tam olarak anlamış değilim nedenini ama Dolberg üstten dışarıda. Biraz e, telefon şarj olarak aşırı şekilde erken tüketiyor. Acaba telefonda bir sorun mu vardı? Tam olarak emin değilim ama bir telefona baktıracağım ya.
Bittencourt. Bittencourt. Çok güzel. Campbell. Ya. Yok. Giorza'dan Eriksson'a, Eriksson'dan Heitike. Oyunda kasma var arkadaşlar. Oyunda kasma var. Normalde ee, yeni telefonlarda neden böyle bir şey olsun ki? Dolberg, Dolberg, Dolberg! Sezonun ilk golü. Kasper Dolberg. Bilmiyorum arkadaşlar, oyun performansı hoşuma gitmedi ya. Aşırı şekilde telefon ısınıyor. Aşırı şekilde hem de. Bryan Ruiz. Heitik. Çok güzel bir ara pası. Kasper Dolberg'e doğru. Kasper Dolberg. Kasper Dolberg. Güzel bir gol attık. sıfır iki. Yalnız telefon galiba ee, değiştireceğim gibi, emin değilim. Telefon acayip şekilde ee, kasıyor gibi ya. Emin değilim ama bana öyle geliyor. Oyun performansı hiç hoşuma gitmedi. Oo, ilk golü de yiyorduk ama Heitik. Puig. Castagne. Uzun. Çok da iyi yeri. Kasper Dolberg. Tutarsın o topu Dolberg. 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 Dön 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 abi dön. Dönmen lazım. Yani kötü kullandım. Biraz daha dışarıdakini atmam lazımdı. Top gene bizde. Alırsın çocuk. Bryan Ruiz. Joel Campbell'ı görecek muhtemelen. Lille Campbell'ı görmeden orada Vasili. Çok güzel. Castagne. Ondan iyi pas. Bittencourt harika. Castagne, Dolberg içeri bomboş. Dolberg orada o müdahaleyi yapamadı. iki sıfırlık üstünlüğümüz gayet güzel arkadaşlar. Yani bilmiyorum, oyun e, per, telefon performans anlamında biraz hayal kırıklığı gibi. Telefon kasıyor. Normalde kasmaması lazım ama aşırı şekilde yeni bir telefonun bu kadar kasmaması lazım. Yani oyun performansı falan hoşuma gitmedi açıkçası. Vasili yok. Yok yok. Bir de ısınıyor. Cihaz aşırı şekilde ısınıyor. Muhtemelen ya değiştiririm abi. Yanlış yere yolladık ya. Acayibiz. Offside. Ee, şöyle bir şeyden bahsedeyim arkadaşlar. Ee, galiba ben yeni telefon alacağım. Yani bu telefonu aldım ama bu telefonu değiştirmek istiyorum. Çünkü inanılmaz derecede bir e, sorun var. Ne sorunu var? Hem şarj sorunu var hem de çok hızlı şekilde şeyi tüketiyor arkadaşlar. E, oyun çok hızlı şekilde ısınıyor. Çok tuhaftır.
Yani bu şekilde bir sorun. Umarım videoyu izlerken hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ee, sizlere güzel içerikler sunmaya çalışacağım. İlk videomdu. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın.